Sayın Başkan Vekilim, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, Sayın İl Müftüm, değerli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, bundan otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan iki senesinde böyle bir sonbahar ayında İstanbul'da fakülteye kaydolduğum gün tarif üzere Erzurum'un bağrından çıkmış, dünyaya bir kandil gibi hat sanatını öğretmiş bir hocanın atölyesini tarif ettiler. Tabii bu atölyenin tarifi iki yıl memlekette hat sanatı çalıştığım hocam Rafet Küllüoğlu'ydu. Geçen yıl korona belası sebebiyle rahmetli oldu. Başlarken ilk hat hocam olan Rafet Küllüoğlu'nu saygıyla anmak istiyorum. Ahmet Efendi sen gel derslere bak diyerek sorumluluğu ağır bir görev vermişti. Bu görevin gerçekten ağır sorumluluğunu omuzlarımda hissederek e, vazifemi yapmaya çalışıyorum hala. E, onun yerini doldurmak, onun gibi olabilmek tabii ki imkansız ama verilen bir görev yerine getirilmeli. E, zaman içerisinde, yıllar içerisinde bize başvuran e, hat sevdalısı arkadaşlarımıza dersler vermeye çalıştık. Belli bir müfredat takibinden sonra hocamın onayı ile bugüne kadar otuz dört öğrencime icazet verdim. Bunların hepsini Hasan Çelebi onayladıktan sonra. Çünkü zaman zaman e, öğrencilerimiz Hasan Çelebi hocamıza da gösterir. Her hafta onlar da hocamızı görme şerefine ererlerdi. E, bu arkadaşlarımız icazetten sonra e, efendim tembellik yapmasın, yazıyı kalemi bırakmasın diye e, bir yıl önce bir sergi kararı aldık. Konuyu serbest bırakarak e, tasarımları kendine ait ama bir yıl içerisinde, bir yıl boyunca çalıştılar. Biz kontrol ettik. Hasan Çelebi hocam e, sen gerekli kontrolleri yap, en son bana getir demişti. Bence tamam dediğimiz yazıları e, topladım, hocama götürdüm. Çok şükür hocam şimdi sizin de beğenilerinize sunacağımız bu hat levhalarını çok beğendiler. Elhamdülillah. Hatta şu ifadeyi kullandı. Ben bu arkadaşların hepsini tanıyorum, görüyorum ama bu kadar ilerleyecekleri hiç aklıma gelmemişti dedi. Bu da bizim için büyük bir onur gerçekten. Elhamdülillah. Bu sergi e, arkadaşlarımızın ilk sergisidir. Çoğunun ilk levhasıdır. E, dolayısıyla başarılı bulundu. İstanbul'da üstü olsun, vefa olsun diye. Çünkü biz Erzurum'a çok şey borçluyuz. Ne bilirsek, ne öğrendiysek bu sanat adına, artı İnsanlık adına. Bir insanın nasıl olacağını da biz Hasan Çelebi'den öğrendik. Bu yüzden Erzurum'a çok şey borçluyuz. Ee, Erzurum'da da sergi kendimizce. Ama son anda Üsküdar, Erzurum Büyükşehir Belediyesi haberdar oldu. Biz dediler gerekli her türlü imkanı sağlarız, sponsor oluruz, desteği sağlarız memnuniyetle dediler. Ee, siz sadece gelin dediler sağ olsunlar. Bu sebeple bize bu imkanı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ee, dün bizi yanına çağırdılar kendileri.
E, Hattatlar önce kağıtlara yazar, belki yüzlerce kez provalar yapar ve çeşitli aşamalardan geçtikten sonra bir eser ortaya çıkar. Ama çıkan sonuç sabrın sonucudur. Tüm bu değerli sabır ve emekleri için Ahmet Kutluhan hocamızı ve öğrencilerini tebrik ediyorum. Ee, ilk sergisi Erzurum'da açılmış. Teşekkür ediyoruz böyle bir vefa örneği gösterdiği için. Ee, sergimizin hayırlı uğurlu vesile olmasını diliyorum. Hoş geldiniz.
Evet, efendim, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.